Merhaba, ben Zeynep. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel sebzeli bir bulgur pilavı hazırladım. Şimdi mutfağa geçip hep beraber hazırlamaya başlayabiliriz. Sebzeli bulgur pilavı Türk mutfağının çok özel ve güzel yemeklerinden biri. Çok güzel bir anım var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu anıyı paylaşmadan önce size bugün sebzeli bulgur pilavını hazırlarken kullanacağım malzemeleri söyleyeyim. Burada bir kupa, 1,5 su bardağı gibi düşünebilirsiniz. Bulgurum var. Bunu yıkayacağım. Bir kupaya yakın domates sosum var. Domates sosunu yazdan hazırlıyoruz. Bir tane kuru soğanım var. Küçücük zar büyüklüğünde doğrayacağım. Ve de 4 tane de küçük yeşil biberim var. Bunlar da tatlı biber. Acı kullanamıyorum. Zeytinyağım var. Tuz. Bu kadar malzemeler. Soğanı doğramaya başladığımda da size hikayemi anlatayım. Herhalde böyle bir 25 sene, belki 26-27 sene evvel bir pazar günü evdeyiz. Biz yemeğimizi yedik. Çok tatlı, çok şeker bir köpeğimiz vardı. Collie cinsi, Lindy adında. Ve Lindy'nin yemeği bitmiş. Annem de ona pazar akşamı oturdu. Bir bulgur pilavı yaptı. İnanın bugün o bulgur pilavını yapışı, kokusu, tadı aklımda. Çünkü ben bulgur pilavı pişince <laughs> anneme sitem ettim. Anne bize niye hiç böyle <laughs> güzel yemek yapmıyorsun dedim. Böyle komik bir anı. Sonra da annem de olur mu kızım dedi, gel sen de ye dedi. Bizim köpeciğin bulgur pilavı mamasını ben Lindy ile bir güzel paylaştım. Yarısını ben yedim, yarısını o yedi. Dolayısıyla bugün ne zaman bulgur pilavı yapsam aklıma annem ve o gün köpeğimiz gelir. Sizin de böyle güzel anılarınız var mı? Anılarınızı da benimle paylaşabilirseniz sevinirim. Şimdi soğanı zar şeklinde doğrayacağım. Bu arada bir tatlı anımız daha var. Tabii köpeğe bulgur pilavı verilir mi? Köpeğe bulgur pilavı verilir. Evde pişen yemekleri köpeklere verin derler. Köpek sahipleri bilir. Ancak bizim evimizde ben büyürken sadece sebze yemekleri pişerdi. Et çok tüketmezdik ve de bizim köpek, kocaman tüyleri olan köpek bir süre sonra bütün tüylerini kaybetmeye başladı. Bulgur pilavıyla beslenen köpeğimiz. Veterinere gittik. Veteriner sebebini bulamadı. Sonra dedi ki siz ne yediriyorsunuz dedi. Evde ne pişerse onu yediriyoruz. Tamam peki falan dedi. Gönderdi bizi.
Sonra tüyü gitmeye, dökülmeye devam ediyor. Tekrar gittik veterinere. Tekrar sordu. Siz dedi ne veriyorsunuz, ne yediriyorsunuz? Biz dedik evde pişeni. Sonra durdu. Siz dedi evde ne yiyorsunuz dedi. Biz dedik işte sebze yiyoruz, meyve <laughs> yiyoruz. Köpeğiniz ne yiyor dedi. Sebze yiyor, meyve yiyor, işte pilav yiyor, bulgur pilavı yiyor, ekmek yiyor. Ya dedi bu hayvan sadece otobur değil dedi, etobur aynı zamanda. Ona kemik pişirmeniz lazım, et pişirmeniz lazım. O günden sonra köpeğimize biz de et pişirmeye, tavuk pişirmeye başlamıştık. Bu da böyle bir anım. Yani siz siz olun, köpeğinizi sadece otla beslemeyin. Şimdi tencereye biraz zeytinyağı koyacağım. 2-3 yemek kaşığı kadar. Bazıları bulgur pilavını tereyağıyla yapıyor ama ben annemden alışkanlık zeytinyağı kullanmayı seviyorum. Özellikle sebzeli bulgur pilavına çok yakıştırıyorum. Soğanı tencereye ilave edeyim. Soğan hafif hafif şeffaflaşırken biberi de doğrayayım. Acı biber kullanacaksanız pullarını ayırmak isteyebilirsiniz. Acısına bağlı veya sizin ne kadar acı sevdiğinize bağlı. Ama biberlerde esas acıyı veren pulları oluyor. Dolayısıyla acıyı azaltmak için pullarını ayırabilir veya pullarını katabilirsiniz. Biberim de hazır. Şimdi hem bunları bir toparlayayım hem de bulgurumu yıkayıp geleyim. Soğan 7-8 dakikadır yüksek ateşte kavruluyor. Biberleri ekledim. Bunu da böyle bir 3-5 dakika çevireceğim yüksek ateşte. Bendeki bu domates sos hafif pişmiş ama siz taze domates kullanacaksanız ki böyle iki büyük domates güzel olur, güzel suyunu verir. O domatesi de soğan ve biberle biraz pişirmeniz lazım. Ama benimki hafif pişerek konserve olduğu için ben domatesi pişirmiyorum. Bulguru da ekliyorum. Bulgurun sıvı ölçüsü bir ölçüye 2'dir. Yani bir bardak bulgura 2 bardak sıvı kullanılır. Ben şimdi burada bir ölçü bulgura bir ölçüden biraz daha az domates suyu koyacağım. Ve o nedenle de suyunu da 1,5 bardağa yakın koyacağım. Yine her zaman olduğu gibi tüm bu miktarları ve kullandığım malzemeleri yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Videonun altında bulabilirsiniz. En sonda da videonun sonunda da paylaşıyor olacağız sizinle.
Suyunu da ilave edeyim. Bir ölçü ve 1,5'a yakın ölçü suyunu koydum. Tuzunu da koyacağım. 1,5 çay kaşığı. Önce yüksek ateşte, kaynadıktan sonra da kısıp kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. 15 dakika içerisinde bulgur pilavım hazır olacak. Ben şimdi etrafı topluyorum. Pilavım 10 dakika kadar dinlendi. Mis gibi. Ama tabii ki rahmetli anneciğim çok daha güzel yapıyordu. Pardon. Ay pardon. Hı. Ah. Pilavı servis etmek için evinizde sizin de böyle kaseleriniz varsa çok güzel, çok rahat, şekilli ailenize kullanabilirsiniz pilavı bu şekilde servis etmek için. Bugün bu pilav beni aldı, 13-14 yaşıma götürdü. Buyurunuz, pilav hazır. Afiyet, bal, şeker olsun.